Kısa bir ara verdik. 5-6 günlük çalışmalara yoğun bir şekilde başladık. Tabii önümüzde ikinci yarıda hedeflerimiz var. İlk yarıda daha iyi puanlar toplayabilirdik. Aslında geçen sene daha iyi bir puanlar topladı takım ama bence ikinci yarıda ilk yarıdan topladığımızdan çok daha fazla puan toplayabiliriz. İyi bir takımımız var. İyi çalışıyoruz. Geçmişten gelen özelliklerimiz, sisteme bağlı oyunumuz herkesten bizi daha farklı kılıyor diye düşünüyorum. Ben de daha 5 ay geçmesine rağmen takımın içinde kendimi gayet iyi hissediyorum. İnşallah biraz önce söylediğim gibi ilk yarıdan daha fazla puan toplarsak ligi yine ilk 3'te, ilk 4'te bitirmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
Bu tabii yani düşüncedesin.
Kesinlikle yani geçen sene Başakşehir Futbol Kulübü'nün yakalamış olduğu başarı tamamen bir çalışmadır, bir projedir. Bunun bu senede bence yine aynı şekilde karşılığı olması gerekiyor ve bunun doğrultusunda çalışıyoruz. Geçen seneki hedeflerin üzerinde bir hedefimiz var bu sene. Bu demek oluyor ki yine Avrupa'ya gitmemiz gerekiyor. İnşallah bu dediklerimizi, söylediklerimizi sezon sonunda taçlandırırız. Çok daha iyi yerlerde bitiririz.
Emre, senin de çok bir planlama var mı?
Ben tabii ki bence yeni bir takım oluşturuldu. Genç bir takım, yetenekli bir takım. Beraber oynadıkça çok daha gelişebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum milli takımımızın. İnşallah Fransa'da bizi en iyi şekilde temsil edeceklerdir. Kendim adına söyleyebileceğim, ben işimi yapıyorum. İşimi yapmaya devam edeceğim en az 2-3 sene daha. Bu süre zarfında biz davet edilirsek elimizden geldiğince bundan önce geçmişte olduğu gibi yine aynı şekilde milli takıma hizmet ederiz. Ama bizim yerimize o işi yapabilecek, aynı işi de yapabilecek daha genç oyuncular var. Bu demek değil ki biz de çağrılmayı beklemiyoruz. Ama çağrılırsak elimizden gelen her şeyi geçmişte olduğu gibi yine yaparız.
Aynı neler söylersin?
Ama Volkan tabii o da inanıyorum, tabii kendisiyle bu konuyu hiç konuşmadım ama o da her oyuncu gibi, Türk oyuncu gibi milli takıma çağrılmak ister. Bir futbolcunun en büyük, özellikle bir Türk futbolcunun en büyük hedefidir, arzusudur milli takımda oynamak. Ama tabii ki orada karar merci Fatih Hoca'dır. Onun kararlarına bütün Türk oyuncuların göstermiş olduğu gibi Volkan da çağrılmazsa saygı gösterir. Çağrılırsa da en iyi şekilde orada görevini layıkıyla yerine getirir.
Emre, olur.
No, hiç kimseye bir kırgınlığım yok.
Bir kırgınlığı var mı Emre Belözoğlu'nun?
İşimizi yapıyoruz. İşimden dolayı her gittiğim yerde sevgi insanlar bana gösteriyorlar. Beni tanıyan hemen hemen herkes de bana bu duyguyu hissettiriyor. O yüzden çocukluğumdan beri kurmuş olduğum hayali gerçekleştirdim. Hayalimin üzerinde bir kariyerim oldu. Hiç kimseye bir kırgınlığım yok. Allah'a her zaman hamd ediyorum, şükrediyorum.
Ben bir şey söylerim kırabilirim.
2-3 sene daha futbol oynamak istiyorum. 2-3 sene futbol oynadıktan sonra inanıyorum önümde düşünebilecek vaktim olacak. Ama yine futbolun içinde kalmak, belki spor yönetimiyle alakalı çalışmalar yapmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür
O jogar de Copa, mais da apresentação da parte de todos. E não só eu estou feliz Resolvendo fora do Flamengo, mas também que ele psicologicamente saiu com muito certo, que a primeira melhorada, que as nossas escolas.